Evet. Sayın Başkanım, sizi görüyoruz sahnede. Sayın Başkanım, sizi görüyoruz sahnede.
Evet, biz de sizi görüyoruz.
Sayın Bakanım, Sayın Başkanım, buradaki hak işçilerin size selam ve saygıları var. Sizinle inşallah 31 Mart'ta İstanbul'da yeni bir dönemin başlangıcına imza atacaklar. Onların selamlarını size iletmek istiyorum. Onların selamlarını size iletmek istiyorum.
Aleykümselam Mahmut Bey. Ben de şahsınızı ve değerli Hak İş mensubu kardeşlerimi, Sayın Bakanı sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Geceniz mübarek olsun. Bugün bildiğiniz gibi Nevruz Bayramı. Nevruz Bayramı Türkiye'de değil, gönül coğrafyamızda, Orta Doğu'da, Kafkaslar'da, Balkanlar'da geniş bir coğrafyada kutlanan ve baharın müjdecisi olan bir bayram. Aynı zamanda bugün Hazreti Ali Efendimizin doğum günü. Aynı zamanda da baharın müjdecisi. Hepinizin, bütün vatandaşlarımızın Nevruz Bayramı'nı kutluyorum. Böyle güzel bir toplantıyı tertip ettiğiniz için Hak İş Konfederasyonu'na da şükranlarımı sunuyorum. Gönlüm sizle beraber bu gecede olmak ve bu coşkuyu birlikte yaşamaktı. Ancak malum 31 Mart için yoğun bir faaliyetimiz var. Bu yüzden katılma fırsatım olmadı. Değerli işçi kardeşlerim, değerli çalışanlar, Peygamber Efendimiz çalışan insan güzeldir diyor. Sizler emeğinizle dünyaya değer katıyorsunuz, üretiyorsunuz, hizmet ediyorsunuz. Gururla bahsettiğimiz hizmetlerin, projelerin arkasında sizler var, sizin alın teriniz var, akıl teriniz var. Eğer sizler olmasaydı bu dağları nasıl delecektik? Yolları nasıl yapacaktık? Havalimanlarını, deniz limanlarını nasıl bitirecektik? Allah çalışan bütün kardeşlerime, sizlere güç kuvvet versin. Emeğiniz büyük.
AK Parti iktidarı olarak işçilerin hakkına çok önem verdik. Bizim davamız umudu, ekmeği, adaleti büyütme davasıdır. Bizler sendikalarımızı, işçilerimizi, memurları bu ülkenin geleceği adına bir güvence olarak görüyoruz. Başbakanlığım döneminde bildiğiniz gibi 696 sayılı KHK ile 1 milyon civarında işçimizin kadroya alınmasını sağlayacak yasayı çıkardık. 2 Nisan 2018 tarihinde bu işlem tamamlandı. Bu süreç içerisinde merkezi bütçeyle düzenlenen kamu ve kurum ve kuruluşlarında çalışan işçiler 4D kadrosuna geçti. Belediye ve il özel idaresinde çalışan emekçiler belediye iştiraklerinde daimi istihdamı sağlandı. Aynı şekilde 4C'deki kardeşlerimiz de 4B statüsüne geçti. Mevsimlik ve geçici işçilerin 5 ay 29 güne kadar olan süreleri 4 ay daha uzatılma çalışmaları tamamlandı. Bütün bu düzenlemeler Sayın Cumhurbaşkanımızın çalışan kardeşlerimize bir müjdesi olarak 5 Aralık 2017'de verilmiş idi. 24 Aralık 2017'de çıkan KHK çerçevesinde yürütüldü ve Nisan 2018'de bütün işlemler bitti. Bu reform, Cumhuriyet tarihimizde çalışma hayatı ile ilgili en büyük reformdur. Milyona varan emekçi kardeşimizin ve ailelerinin hayatına, geleceklerine yön veren bir çalışmadır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 11 farklı iştirak şirketinde 33.427 işçi çalışanımız var. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız, işçilerimizin özlük haklarını toplu sözleşme ile belirlerken 2019 yılı ücret artışını Ocak ve Temmuz ayında %4 olacak şekilde düzenledi. Sözleşmede ücret artışlarının enflasyon altında kalması durumunda enflasyon farkı verileceğine dair bir hüküm bulunmuyor. Ancak Çalışan kardeşlerimizin mağduriyetini nasıl olsa burada bir madde yok diyerek göz ardı edemeyiz. Bu mağduriyetin giderilmesi için İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza bir çalışma yapmasını istedim. Buna göre 2018 yılı asgari ücret tutarı ile 2019 yılı asgari ücret tutarı arasındaki fark dikkate alınarak bir düzenleme yapıldı. Böylece 28 Şubat 2019 tarihinde KHK kapsamında çalışan personelin aldığı günlük brüt ücretlere 1 Mart 2019'dan geçerli olmak üzere 21 lira ilave yapıldı. Bu şekilde KHK kapsamında çalışan kardeşimiz ilave olarak her ay 635 lira zamlı ücret alacaklar. Hayırlı uğurlu olsun. 31 Aralık 2018'de 2195 lira brüt ücretle çalışan kardeşimiz 2019 yılı ücret artış ortalaması tam %48 olacak. 31 Aralık 2018'de asgari ücretin 1,5 katı 3044 lira brüt ücret alan arkadaşımızın 2019 yılı ücret artış ortalaması %24 olacak. 31 Aralık 18 tarihinde asgari ücretin iki katı 4059 lira brüt ücreti olan 2019'da %19 artışla alacak. Çalışmaların ayrıntıları Büyükşehir Belediyesi'ndeki arkadaşlarımız bütün detayıyla size paylaşacaklar. Böylece bir haksızlık ortadan kaldırılmış, taşerondan kadroya geçen arkadaşların hakları teminat altına alınmıştır. Bu konuyu Nevruz Bayramı'nda size müjdelemekten büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım,
Kardeşlerim, buyurun.
bugün bize bir üçüncü bayram yaşattınız. Allah sizden razı olsun. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza, zat halinize çok teşekkür ediyoruz. İnanıyorum ki ben bu iradeniz aslında bütün Türkiye'deki belediyelerimiz için de bir önemli irade olacaktır. Sizi seviyoruz. Allah sizden razı olsun. Yolunuz yolumuzdur diyoruz. Başarılar diyoruz. Bütün arkadaşlarımız adına saygılar sunuyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Sayın Başkan, oradaki kardeşlerime şunu da söylemek isterim. İnşallah 31 Mart seçimleri sadece bizim seçimimiz değil, bütün çalışanların, İstanbul'un yükünü taşıyan bütün kardeşlerimizin seçimidir. Eminim ki geleceğimiz, ortak evimiz, işimiz İstanbul için en güzel kararı vereceksiniz. Verdiğiniz karar şimdiden hayırlı uğurlu olsun derken, bütün İstanbul Belediyesi'nde iştiraklerde çalışan arkadaşlarıma şunu söylemek isterim. Rahat olun, hiçbir şekilde yeni dönemde sizlerle ilgili bir yanlışa izin vermeyeceğim. Her zaman yanınızda olacağım. İşinizi, gücünüzü en güzel şekilde yapacaksınız ve hiçbir hak kaybına uğramayacaksınız diyor. Hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Geceniz mübarek olsun, geleceğiniz aydınlık olsun. Allah'a emanet olun.
Sayın Başkanım, Sayın Bakanımız, Sayın Bakanımızla beraber sizi saygıyla selamlıyoruz. Bütün arkadaşlarımızın selamlarını, dualarını size iletiyoruz. Allah yardımcınız olsun. Sayın Bakan'a veriyorum.
Sayın Başkanım, burada bugün bir kere daha gördük ki İstanbul'daki kardeşlerimiz, hak işli kardeşlerimiz 31 Mart'ı sabırsızlıkla bekliyorlar.
Teşekkür ederim.
Sizlerin yolları bağladığınız gibi onlar da size gönülden bağlılar. Sizi saygıyla, muhabbetle selamlıyor, saygılarımızı arz ediyoruz Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim Mehmet Bey, Sayın Bakanım. Sizin oraya katılmış olmanız, bizim eksikliğimizi göstermemeniz benim için ayrı bir öneme sahip. Bu yüzden de şahsınıza çok teşekkür ediyorum. Bütün katılanlara sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun, hayırlı geceler.
Arkadaşlar hep beraber alkışlıyoruz Sayın Başkanımızı.